Herkese merhabalar. Galatasaray'da yeni gelişmeleri sizlerle birlikte konuşacağız. Burada birkaç özel haberim de vardı. Bunları da biraz daha açarak e, konuşmak istediğim bir yayın olarak planladım. Yine on on beş dakika civarında bir yayın düşünüyorum. Tabii başlarken e, yirmi üç Nisan'ı geride bıraktık. E, Büyük Atatürk'ün çocuklara en büyük hediyesi olan yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve e, Çocuk Bayramı'nı herkesin en içten dileklerimle kutluyorum. E, Büyük Atatürk'ün izinde olmaya devam edeceğiz. Bunun akabinde de bir e, maalesef ülkemizin gerçeği olan depremle yüzleştik. Hisseden herkese de geçmiş olsun dileklerimi sunuyorum. İnşallah e, Allah beterinden korur. Tekrar yaşamayız bunları diyeyim. E, tabii bunları belirtmişken de şunu da söylemeden e, geçmek olmaz. Ülkemizde anayasal hakkını kullandığı için birçok insan, birçok arkadaşımız, dostumuz, e, üniversite öğrencisi özgürlüklerinden mahrum edilmiş durumdalar. E, tüm bu insanların bir an önce özgürlüklerine kavuşmasını bekliyoruz. Berke'ye, Ege'ye ve birçok e, insana e, bir an önce e, özgürlük temenni ediyoruz. Hepsinin e, ailelerine, özgürlüklerine kavuşması en büyük dileğimiz. Bunu olabildiğince her yayının başında dile getireceğim. Çünkü bu bizim ana gündemimiz olmalı. Hiçbir zaman unutulmamalı. E, bunları unutmayacağız. Unutmadan e, konuşmaya devam edeceğiz. E, buradan da hani gündeme, Galatasaray gündemine daha doğrusu geçmek gerekirse de tabii bir kupada alınan bir galibiyet var. Gelen bir final var. Galatasaray e, çifte kupa ile sezonu bitirmek için önemli bir adım attı. E, ligde beş puanlık bir fark ki ben e, takip edenler bilirler, hep Galatasaray'ın Trabzonspor maçına üç puandan fazla bir farkla çıkacağına inandığımı hep söylüyordum. E, bu hafta itibariyle fark beşe çıktı. Galatasaray eğer Eyüpspor ve e, Sivasspor maçlarında hata yapmazsa da Trabzonspor deplasmanına minimum beş puan farkla e, önde gidecek gibi duruyor. E, bu çok büyük bir avantaj. Bunun yanında da kupada bir final geldi. Hem ligin sonunda bir e, avantaj yakaladı Galatasaray hem de kupada şimdi bir final oynayacak. Tabii Konyaspor maçının önemi de bence şurada çok önemli. Samsunspor ve Bodrum maçları Galatasaray açısından çok olumlu maçlardı ama bir de Konya maçını görmek gerektiğine inanıyordum. Çünkü evet, Samsun ciddi bir rakip. Lig üçüncüsü ama çok ciddi düşüşte olan bir takım. Son beş maçta dört yenilgileri var. E, o yüzden hani Galatasaray'ın oyununu e, küçültmese de bu durum e, rakibi de görmek gerekiyordu biraz daha dirençli bir takımla. E, Bodrum çok kalenize gelebilecek bir takım değildi. E, Konya ise yani günün sonunda kendi sahasında final için çıkan bir takım ve Galatasaray Konya'yı da çok kalesine getirmeden, çok strese girmeden e, çok rahat bir maç oynayarak kazanmasını bildi. Bu çok değerli bir galibiyet bence bu bağlamda ve yani rakiplerine de esasında mesajı verdi. Burada Mertens'in de e, işin içine dahil olduğu bir maç olması da bence çok değerli. Çünkü ben hep diyorum Galatasaray'ın en önemli oyuncuları hücumda. E, evet, Osimhen bir kenara ama e, Osimhen'i o şansları yaratacak adamlar da Mertens ve Yunus. Bu iki oyuncunun çok çok büyük önemi var Galatasaray'da. İkamesi olmayan iki oyuncu. E, bu ikisi birden olmadığında Galatasaray hücumunun ne kadar düştüğünü hep gördük. O yüzden e, kalan haftalar için Mertens'in de o, o denkleme dahil olması çok değerli olarak görüyorum. Hem Yunus hem Mertens Galatasaray ligin e, kalanında aslında bence bu iki oyuncunun önderliğinde hücumda üretkenliğine devam edecektir diye düşünüyorum. E, çok olumlu gördüğüm bir galibiyet oldu diyeyim.
E, buradan da açıkçası biraz daha e, işin özel haberlerim kısmına geçeyim. Hani orada da Galatasaray açısından belli güzel gelişmeler oluyor. Mesela hep çok merak edilen bir konu vardı Galatasaray'da. E, stadın kapasitesinin arttırılması. Bu çok uzun süredir gündemde olan bir durum. Sadece Galatasaray üzerinde değil aslında. Beşiktaş ve Fenerbahçe'de de öyle. E, burada da Galatasaray yöneticilerinden Bora Bahçetepe ile konuştum. E, Galatasaray bu stadın kapasitesini arttırma planını aslında biraz ayakta seyirci üzerine yapıyor. Kale arkalarında. E, bu noktada da biraz yasal izinler gerekiyor. Hem Galatasaray'ın bu noktada yerel makamlardan hem de U E F A'dan beklediği izinler var. Bu noktalarla bir adım atılırsa, yani hem UEFA hem e, yerel makamlar Galatasaray'a evet siz ayakta seyirci alabilirsiniz derse e, Galatasaray'ın bu nok- bu durumda stadın kapasitesini arttıracağını ifade edebilirim. E, bunun dışında yine Galatasaray'da statla alakalı çok konuşulan e, görüntü kısmı var. Yani görüntü Galatasaray taraftarını çok memnun etmiyor. Ee, burada Galatasaray sezon başından beri esasında statla alakalı belli çalışmalar yürütüyor. Bu çalışmalar biraz daha işin teknik boyutunda olduğu için, yani işte zemin çok fark edebileceğiniz bir şey değil. Veya içeride toplantı salonlarının yenilenmesi gibi şeyler olduğu için çok göz önüne gelmiyor ama Galatasaray artık burada led ışıkları da dahil olmak üzere birçok konuda statta tadilatı onarıma gidecek. Bunu da belirtebilirim. Hani bu noktada Galatasaray'ın bu e, işleri bitirme planını da Başakşehir maçına kadar bitirmek. E, önümüzdeki iki ay içerisinde belli adımların statta atılacağını söyleyebilirim. E, Galatasaray e, Galatasaray taraftarının e, daha hoşuna gidecek bir görüntüye stadı ulaştırmak istiyor. Bu konuda adımlar atılıyor. Bu da yine Bora Bahçetepe ile yaptığım e, görüşmeden e, aldığım detaylardı ki e, eski açık hesabında da e, tam açıklamaları da görebilirsiniz diyeyim. E, işin bu noktasından da aslında bu programı biraz daha yapma sebebim olan e, Galatasaray'ın yeni mobil uygulaması G S Plus'a geçmek istiyorum. Çünkü e, bu yeni uygulanan, yayınlanan bir e, uygulama oldu ve e, pek çok bilinmezi de belki de yer alıyor şu anda. Yani elbette indirenler belli şeyleri gördüler ama e, biraz fazla detay alma şansım oldu. Bunları da biraz aktarmak istiyorum. Bir kere şöyle başlayayım. E, Galatasaray'ın iki senedir falan üzerinde çalıştığı bir projeydi bu. Hani aylar öncesinde benim e, yaptığım görüşmelerde öğrendiğim bir uygulamaydı ve esasında daha önce piyasaya sürülmesi bekleniyordu. Hatta burada belli hedef maçlarla belirlenmişti. Bu maçların öncesinde veya sonrasında e, yayınlarsa o maçın atmosferiyle e, fazla kullanıcı da alabiliriz planları, planlaması vardı ama tabii sonuçta bu bir yazılım işi, teknik işlerin e, uzaması, aynı zamanda hani olabildiğince az hatayla, eksikle piyasaya çıkmak istemek e, istenmesi sebebiyle e, bu uygulama bugüne kaldı. E, bu noktada da Galatasaray bu uygulamayla neyi hedefliyor da diye bak, bakarsak da Galatasaray bir kere burada e, uygulamada kullanıcılar için e, premium üyelik sunuyor.
bin dokuz yüz beş T L civarında olması lazım e, yıllık üyeliğin ama şimdi Galatasaray'ın ana hedefi esasında bu premium üyeliklerden bir gelir elde edip tamam biz buradan aldık parayı yeterli deyip geçmek değil. Galatasaray e, burada uygulama içine sponsorluklar getirmek istiyor. Bu sponsorluklarla ana noktada gelir kalemini oluşturmak istiyor. E, bu bağlamda da ç-, çalışmalar olacak. Tabii halihazırda kulübün kendi sponsorluğu da var ama yani uygulama özelinde de belli sponsorluk anlaşmaları geliştirme yönünde planlar var. E, halihazırda bakarsanız Galatasaray resmi hesaplarından bu uygulamaya dair henüz bir duyuru yapılmış değil. Bunun ana sebebi de Galatasaray biraz daha bu uygulamayı aslında e, en net haliyle diyeyim Ağustos'a kadar bitirmek istiyor. Bütün eksikleri gidermek istiyor. Biraz bu sebeple henüz bir duyuru e, çıkılmış değil. E, tabii bununla beraber şunu da söyleyebilirim. Cumartesi Galatasaray'da bir e, yıllık olağan bütçe e, toplantısı olacak. E, orada Başkan Dursun Özbek'in bu uygulamadan bahsetmesi bekleniyor. Başkan hani hem uygulamanın içeriğinden hem de hedeflerden de bahsedecek burada. E, şimdi uygulamanın geçmiş uygulamaya nazaran farklarıyla e, konuşursak da şunu söyleyebilirim. Yani geçmiş uygulama biraz daha Galatasaray'ın hani YouTube katıla yapması gereken belki de işleri bir uygulama vasıtasıyla taraftarına sunması yönündeydi. Biraz daha içerik uygulamasıydı. Bu daha farklı olacak. Burada Galatasaray taraftarına belli puanların e, kazanma hizmetinin verildiği, işte Galatasaray'a dair birçok şey görebileceğiniz e, bir uygulama planlanıyor. E, hani benim anladığım diyeyim ki burada hani uygulama için bir data şirketiyle de anlaşma sağlanmış durumda. Yani Galatasaray sadece işte uygulamayı indirdiniz. E, Galatasaray maç sonucunu görüp geçtiğiniz bir uygulama olmanın ötesinde o data şirketinden gelecek verilerle ısı haritasının e, işte X G'nin mesela ya da özel istatistiklerinde olabileceği veriler eklenmesi planlanıyor. E, hani biraz daha Galatasaray'ın üzerine eğileceği, geçmiş uygulamanın aksine e, Galatasaray taraftarına daha fazla çeşit e, bilgi sunmak istediği, e, özel iş içerikleri üretmek istediği ve e, bu bağlamda da yapacağı sponsorluklarla da bir gelir üretmek istediği bir proje. Hani burada hani şöyle bir örnek vereyim. Siz bugün uygulamanın üzerinden işte G S Store şeyine tıkladığınızda direkt G S Store'un sitesi, e, sitesine geçiyorsunuz. Yani bu tarz işleri arttırmak istiyor Galatasaray. E, uygulama eğer planlandığı gibi giderse de esasında ileri dönem için hedeflerden biri yurt dışına açılması bu uygulamanın ve hani İngilizce, Almanca dillerinde hazırlamak yönünde planlar var. Ee, hani bu tarz işler genelde bir hype'la başlar, sonrası çok iyi gelmeyebilir ama hani Galatasaray şu an biraz daha ağırdan alarak, daha ayakları yere basarak bu süreci götürmek ve e, Ağustos'a kadar da aslında eksikleri gidererek, aşama aşama geliştirerek gitmek istiyor. Hani hala hazırla hazırlanan reklam filmleri mesela hala piyasaya duyurulmuş değil. E, bunu aktarabilirim. Bunun akabinde de aslında Galatasaray'da e, atıl durumuna gelen bir nokta vardı ki yani o da bu sürecin bir parçası esasında web site. E, Galatasaray nokta org çok uzun süredir aynı ve Galatasaray taraftarının çok ciddi rahatsızlığı olan bir noktaydı. Burada Galatasaray web sitesini yenilemek için de harekete geçmiş durumda. E, geçmiş yıllarda da aslında bu yönetimlerle düşünülen bir konuydu ama e, şimdi Galatasaray'ın iki bin ondan beri süre gelen bir arşivi var sitede ve bu arşivi alıp başka bir noktaya taşımak çok kolay olmuyor. E, bu noktada da aslında biraz e, insanların çekinerek baktıkları bir süreç süreçti bu ve bunun sonucu aslında Galatasaray'da web sitenin e, yenilenmediği bir e, atıl kaldığı bir durum yaşadık. Şimdi Galatasaray web sitesinde yenilemeye hazırlanıyor. Burada daha modern bir e, site amaçlanıyor ve bu arşivde korunarak e, yenilenecek site. Bu da Galatasaray açısından olumlu bir adım. Çünkü yani çok kötü bir Galatasaray'a yakışmayan bir web siteydi bu artık. Birçok eksiğinin, birçok hatasının olduğu bir noktaydı ki işte en basit idman fotoğrafları, e, web siteye yüklenen fotoğraflar hani Galatasaray gibi bir markanın e, son derece kalitesiz oluyordu web sitesindeki fotoğraflar. O yüzden hani yeni bir siteye geçmek de bu bağlamda Galatasaray için son derece olumlu olacak. Ee, bunu da aktardıktan sonra buradan biraz da yan branşlara geçeyim. Yan branşlarla erkek voleybol takımı final serisi ilk maçını kaybetti Ziraat karşısında. Ee, ama hani ikinci maç cumartesi olacak. Orada bir artık hani daha dirençli belki de bir e, durum bekliyoruz diyelim. E, bunun yanında da biraz da biten şubelere dönersek de kadın basketbol takımına dair bir şeyler söylemek istiyorum. Orada e, Galatasaray'ın belki de bu sezonki yan branşlardaki en başarısız e, dalıydı. Çünkü harcanan paranın çok karşılığı alınamadı. Hem ligde hem Avrupa'da biraz hayal kırıklığı oldu. E, orada yeni sezonda daha iddialı olmak için adımlar atılıyor ki bütçenin de arttırıldığını söyleyebilirim. E, yani orada şunu söyleyebilirim. Galatasaray yeni sezonda total bütün bütçesi kadın basketbolda, bütün bütçe diye vurgulayayım bunu. Hani totalinde iki yüz altmış milyon T L'lik bir bütçe olacak. Bunu da Sayın Mehmet Cibora'dan özel haber olarak almıştık. Ee, hani görmeyenler varsa onu da aktarmış olayım. Ee, yani birçok konudan bahsettiğimi düşünüyorum. Ee, eksik kaldığım bir yan olduysa da e, affınıza sığınayım diyeyim. Ee, izleyenlere de çok teşekkür ediyorum. Kanala abone olup videoları beğenirseniz çok sevinirim. Bir eleştiriniz, bir hatam varsa da yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim aynı şekilde. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı günlerle kalın.